Av köpeğine buna yetişemez.
Bizim sınır.
Sağlamayı.
Günaydın Mersin'e gittik.
Çocuklarımıza, kadınlarımıza bakım yapıyor. İşten dolayı çıkamıyoruz. Evimize kadar geldiği için memnunuz. Ahmet Başkan'a teşekkür ediyorum.
İsmim Mehmet Kel, Sevmeli Mahallesi'nde oturuyorum. Ameliyat oldum, bypass ameliyat oldum. Çıkamıyordum. Başkanımız aradı. Dedi mobil berberimiz var, size yollayalım dedi. Kendisine Allah razı olsun. Yolladı. Çok güzel bu duygu. Allah kendinden razı olsun. Güzel tıraşımız olduk. Teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Bu hizmet ayağımıza geldiği için çok memnunuz. Biz gidip yaptıramıyorduk çocuklarımızı, kendimizi. Ahmet Başkan'a teşekkür ederiz.
Üç tane çocuk annesiyim, ev hanımıyım. Çocuklarımla bu kuaföre ihtiyacımız vardı. Mahalleye gelmesine çok memnun oldum, çok mutlu oldum. Çocuklarım adına, kendim adına teşekkür ederim.
Başkan da çok teşekkür ederim. Tıraş oldum, güzel oldu. Arabada beraber geldi buraya, benim tıraş
Halka hizmet veriyoruz burada. İsteyen vatandaşlarımıza talebe doğru ayaklarına, evlerine kadar gidip kuaförlükle ilgili bütün hizmeti veriyoruz. Bu hizmetten dolayı başkanımıza çok teşekkür ediyorum.